Sabahtan beri silek avlıyorum anasını satayım. Nereden devraldım bu Allah'ın cezası dükkanı? Of ulan of. Hah, buyurun buyurun buyurun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, buyurun.
İyi günler. Kemal Yılmaz.
Buyurun benim.
Bir tebligatınız var.
Tebligat. Bu resmi evrak şeysi oluyor değil mi?
Şurayı imzalar mısınız? İyi günler.
Kadıköy Adliyesi beşinci Aile Mahkemesi. Aile Mahkemesi mi? Lan yoksa bu... Davacı Mesude Yılmaz, davalı Kemal Yılmaz. beşinci Aile Mahkemesi'nde görülecek olan duruşma tarihi... Boşanma davası mı? Lan hakikaten boşanma davası açmış galiba. Ulan Mesude, ulan gerizekalı.
Ev gibi.